Nevşehir Ticaret Borsası'nda seçim heyecanı başladı. Mevcut Başkan İbrahim Salaş ile Özcan Bıyıklı'nın yarıştığı seçimde oy kullanma işlemi on yediye kadar sürecek. Nevşehir Ticaret Borsası üyeleri sandık başına gitti. Saat dokuz itibariyle başlayan oy kullanma işleminde mevcut Başkan İbrahim Salaş ile Özcan Bıyıklı destekçileri oylarını sandığa attılar. İki adayın yarıştığı seçimde oy kullanma işlemi saat on yediye kadar devam edecek. Toplam yüz seksen sekiz üyenin oy kullanacağı seçimin sonucunda meclis üyeleri belirlenecek. Meclis üyelerinin çoğunluğunu kazanan aday yeni başkan seçilecek. Mevcut Başkan İbrahim Salaş sarı liste ile seçime girerken Özcan Bıyıklı ise beyaz liste kullanıyor. Ticaret Borsası'nın yeni başkanı saat on yedide sandıkların kapanması ve sonrasında oy sayımı ile belli olacak.